Ama burada işte iyi yönetici nedir? Sorun çıktıktan sonra soruna şov şeklinde müdahale eden değil, sorun çıkmasını engelleyen, bir şey olmadan önce zaten müdahalelerini zamanında yapmış, huzur içerisinde olan. Orman Teşkilatımız bu manada her zaman Balıkesir'de teyakkuz halinde ve çok hızlı müdahale ettikleri için Balıkesir orman yangınlarıyla anılmayan, bu kadar büyük olmasına rağmen bir şehir. Her gün yüzlerce olaya müdahale ediliyor. Balıkesir şehir merkezinde de insanların yaşadığı meskun mahallelerle de müdahale süremizi işte 5 dakika 56 saniyelere düşürdük. Bunu daha da aşağıya düşürmek için hem personel hem araç hem de bulunduğumuz noktalarda müfreze noktalarımızın sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Yeni araçlarımız hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu sene bitiminde veya başında, daha doğrusu sonunda biz yeni araçlarımızı da alacağız. Siparişlerini verdikten hemen sonra gelmiyor bu araçlarımız. Sayısını da arttırmayı planlıyoruz. Yeni araçlarımız Balıkesir'imize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyorum.